Şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo, Leyza, Pozitif, Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Harvel Aksesuar, Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda değerli sevdiğimiz bir abimiz var. Kimdir, nerelidir? Bir hoş geldin diyelim kendisine, kendisinden dinleyelim. Evet abi, hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol, sefanızsın.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Giresun Dereli'den Sabit Tural.
Evet. Sabit Tural. Sabit abi yaş kaç?
57.
57. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Hı hı. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaç çocuk var Sabit abi?
4 çocuk var. 3 kız bir oğlan.
Allah bahtlarını açık etsin.
Hı hı.
Sabit abi soralım size de diğerlerine sorduğumuz gibi yengeyle nasıl tanıştınız?
Hı.
Onu bir sizden alalım.
Görücü usulü.
Görücü usulü. Nerede karşılaştınız?
Hı hı. Yolda.
Yolda. Nasıl yolda yani böyle?
Ya patika yolda yürürken buluştuk.
Patika yolda buluştunuz.
Hı hı.
Onca kim böyle teklif etti yani sevdalık açısından böyle başlar ya. Yani nasıl böyle bir tanıştık verdiniz birbirinize?
Öyle bir şey teklif edemedik birbirimize. Öyle gördük, birbirimizden hoşlandık.
Gördün.
Anneler babalarımız bizi istediler.
Yok yani sen mi gönül verdin yenge, yenge mi seni beğendi yani?
Ben beğendim.
Yani yenge tabii ama siz beğendiniz. Önce yenge size ışık tuttu değil mi?
Hı hı hı.
Yani baktı ki seni gibi yakışıklı adam gördü.
Evet. Hı hı. Evet.
Değil mi?
Hı hı.
<laughs> Sabit abi. <laughs> Allah mutluluğunuz daim etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi ne yapıyorsun? Gençliğinden beri ne işle uğraştın Sabit abi?
Valla çiftçilik.
Çiftçilik.
Evet.
Evet, başka?
Başka da pek bir şeyle uğraşmadım. İnşaatçılık, çiftçilik böyle gitti.
Emekli oldun.
Ha, emekli oldum.
Yazları gidiyor musun memlekete?
Gidiyor.
Gidiyorsun memlekete.
Evet.
Güzel. Ne?
Fındık işiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Orada. Bahçe falan. Öyle bitiyor.
Böyle geliyorsun kışın.
Gel, kışın buraya geliyorum.
Çocuklar burada var değil mi?
Çocuklar buradalar. Çocukların yanına geliyorum.
Burada.
Bir iki akşam burada, bir iki akşam burada. Akşam.
Evet. Daha bekar çocuk kaldı mı?
Bir tane var.
İyi, Allah ona da hayırlısıyla yuvasını kurar inşallah.
İnşallah, inşallah. Hı hı.
Hayat nasıl geçiyor? Böyle hayatın zorlukları, ne gibi zorluklarıyla karşılaşıyorsun?
Değil mi? Her türlü zorluk oluyor yani.
İstanbul'da mı yaşam daha rahat, memlekette mi?
Memlekette daha rahat. Hı hı.
Memlekette. Memlekete gidiyorsun, başka oluyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
İstanbul artık yaşanmaz oldu ama mecburiyette.
Mecbur.
Biz şimdi İstanbul'a Boğaz Köprüsü'nü görelim merakı yüzünden geldik.
Hı hı, hı hı.
Gördük köprüyü ama. Köprüyü geldik, burada evlendik.
Evet, gördüm.
Çocuklarımız
Hı hı.
burada evlendi.
Evet.
Şimdi öyle bir zaman gelecek ki şimdi çocuğumuzun çocuğuna söyleyecekler.
Siz nerelisiniz? O diyecek ki benim babamın babasının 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 babası Rizeli'dir.
Evet.
Ne diyecek? Babası Giresunlu'dur.
Evet.
Yani öyle bir zamana geleceğiz.
Hı hı.
Şimdi bazı gençler nerelisin diyoruz? İstanbulluyuz.
Evet.
İstanbul'un yerlisi yok.
Tabii.
Bunu araştırmak lazım. Atalarımız nereden gelmiş?
Tabii, tabii, tabii.
Türkiye'liyiz ama bir memleket var.
Hı hı.
Şimdi Sabit abi, sizi şu anda dünyanın her yerinden izleyecekler.
Hı. Evet.
Bunlar arşivlere atılacak. Sevdiklerin seni izleyince selamla yad edecekler. Siz her yere gidemiyorsunuz ama bu yayın aracılığıyla her yerde gidiyorsunuz artık.
Evet, tabii.
Onlara ne söylemek istiyorsunuz sevdiklerine?
Hep çok sağ olsunlar. Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Evet. Miraç Kundura hakkında bir görüş alayım sizden. Şu anda bulunduğumuz yer Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi. Zaten ameliyatlık işim var.
Evet, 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 evet.
Gelmişken de bir çekim yapalım dedik. Çünkü devamlı burada durmuyorsun.
Evet, sağ olun. Ha? Hı hı.
Yakalamışken yayını da yapalım, arşive atalım.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun. Siz olmasanız biz ayaklarımız suda kalır. Başka bir diyeceğim de yok.
<laughs> Kısa ve öz yani.
Ha, kısa bir özet.
Evet, evet. Şimdi 50 sene geçecek, 100 sene geçecek.
Hı.
Biz hayatta olmayacağız ama bu yayınlar kalıcı olacak.
Evet. Hı hı. Evet.
Torunların seni izleyecek.
Hı hı.
Hayatta yokmuşken dedesini görecek. Size güzel değil mi?
Evet, tabii.
Evet.
Hı hı.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Size güzel hediyelerimiz var.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hı hı.
Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim. Bu benim okumuş olduğum eser.
Hı hı. Tamam.
Bunu izlersin, dinlersin, bizi hatırlarsın.
Tamam.
<clears throat> Bir de sizi Sabit abi hastaneye gönderiyor. Sağlığın yerinde ama daha gençleşmek için 59 değil mi?
Tamam. İnşallah. Hı hı.
10 yaş gençleşiyorsun.
Hı hı.
Yalnız bu yengeden izin alman lazım. Diyeceksin bana niye?
Hı.
Bazı hatunlar izin vermiyor beyine. Genç olmasını istemiyor. Bazıları da istiyor. Tam tersi yani.
Hı hı.
Onun için önce bir söylersin.
Tabii.
Böyle bu komple bir bakımdan geçmem gerekiyor. Sence uygunsa ona verirse gidersin.
Hı.
Tepeden tırnağa kadar muayeneden geçersin. Gençleşirsin.
Tabii.
O çekici vuruyordu ya inşaatı.
Hı.
Daha azemli olursun değil mi?
Hızlı. Daha hızlı. Tabii. Tabii.
49. İyi mi?
Evet.
Yani öyle diyorlar.
Hı hı.
Çünkü bakım her zaman. Bir de sizi Sabit abi şeye gönderiyoruz.
Hı.
Siz söyleyin.
Tamam.
Afyon termal tesislerine Hasan Koç seni karşılayacak oradan sizi.
Hı hı. Hı hı.
Bir hafta böyle pişeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Bir de bir çek verelim sana istersen. Çam sakızı çoban armağan.
Olur. Tamam.
<laughs> Ya gelmişken böyle yengene bir balayı yaparsın.
İnşallah.
Eminönü'ne balık yersin orada.
Hı hı.
Gemiyle bir tur atarsın. Yeterince var orada. Bize böyle gizli hayırseverler var. Onlar bize veriyor. Biz de böyle röportaj yaptığımız kişilere veriyoruz.
Hı hı.
Bazıları isimlerini açıklamak istemiyor. Onlara da teşekkür ediyoruz. Hayırlarından dolayı. Sana da uzun Allah hayırlı ömürler versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Çayımızı, muhabbetimizi gene yapacağız. Kameraya bir yakışıklı sallıyorsun böyle.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kameraman'a da teşekkür ediyoruz. İşlem alıyorsun kameraman.